Hepinize merhaba arkadaşlar. Karıncam İzmir kanalına hoş geldiniz. Bu videoda da konumuz messorlar, hasatçı karıncalar. Aslında biraz geç kaldım messor bakım videosu çekmekte. Ama elimde bir messor kolonisi olmadığı için çok da çekmek istememiştim aslında. Ama baktım çok sorular geliyor. Çok da sık bulunan bir cins olduğu için bir bakım videosu çekmem gerektiğini düşündüm. Neden beslemekte en sık tercih edilen türlerden ya da doğada, Türkiye'de diyeyim yani en sık bulunan türlerden? Çünkü bakım birçok karınca cinsine göre gerçekten çok daha kolay ve zahmetsiz. Öncelikle diğer cinslere kıyasla kolay kolay stres olmuyorlar. Oda sıcaklığına rahatlıkla bakabiliyoruz. Ekstrem koşullara, kataftis gibi çok daha sıcak şartlar istemiyorlar. Canlı yem şartı yok diyebiliriz. Hasatçı tür oldukları için tohumla besleniyorlar ve birçok ihtiyaçlarını, proteinini, şekerini, su ihtiyacını bile tohumlardan karşılayabiliyorlar. Genel olarak uçuşları Mart ayında, Mart ayının sonlarında başlıyor. Ta Eylül'e kadar devam edebiliyor. Ama ekseri uçuşlar bahar başlangıçlarında oluyor. Yani Mart sonu gibi ilkbahar başlangıcında ve Eylül gibi sonbahar başlangıçlarında oluyor. Ama ilkbahar ve sonbaharda bulduğumuz kraliçelerde yumurtlama konusunda ufak farklılıklar olabiliyor. İlkbaharda bulduğumuz kraliçeler çok kısa sürede yumurtlayıp yetiştirebilirken sonbaharda bulduklarımızı önce bir kış uykusunda yatırmakta fayda var. Polimorfik yapıda işçileri mevcut. Birkaç farklı boyutta işçileri var. Mayorlar, medyalar, minor işçileri var. Yumurta olarak da bu işler aynı olarak hayata başlıyor. Aynı bir yumurta olarak başlıyorlar. Fakat iyi beslenenler mayor, medya oluyor diyebiliriz. Asker sınıfı yok. Mayor işler koloni kanallarını ve yollarını düşmanlara karşı korumakta ya da daha ağır işlerde, daha sert tohumları parçalamakta bu gibi görevleri üstleniyorlar. Fakat bir düşman saldırısında gene ilk saldıranlar genelde mayorlar olmuyor. Koloni bir mayor yetiştirmek için çok fazla emek verdiği için ilk etapta hemen onları feda etmek istemiyor diyebiliriz. Bir nevi önden piyonlar. Koloniler on bin işçi nüfusuna kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Kraliçe boyutları bir santimden biraz daha büyük. Genel olarak türden türe değişmekle beraber bir santim, bir nokta iki santim civarında diyebiliriz. Klaustral bir tür, yani ilk işçi çıkana kadar kraliçeyi beslememize gerek yok. Kendi haline bıraksak, ne kadar strese sokmasak, ne kadar az baksak o kadar iyi. Yumurtadan ilk işçi çıkma süresi yaklaşık kırk beş altmış gün diyor kaynaklarda. Ama tabii bu çok değişken bir durum. Sıcaklık ve strese göre en önemli iki faktör bu ikisi oluyor. Sıcaklık yirmi beş ve yirmi yedi derece civarında olması ve stres olmaması durumunda minimum sürede işçiyi çıkarıyor kraliçe. Koloni yapısı tek kraliçeli arkadaşlar. Yani messorlar tek kraliçeli. Çok kraliçe yapmak, multi, multi yapmak uygun değil. Multi queen'e elverişli değiller. Bazı türleri multi queen'e elverişli olduğunu duymuş olsam da hem o türler net bilinmediği için, yani hangi türlerde net multi queen var ya da yok tam bilmediğimiz için, hem de elimizdeki kraliçenin türünü ayırt edebilmek biz hobiciler için biraz üst düzey kaldığı için ben messorlar özelinde multi queen denemiyorum açıkçası.
Daha önceden birkaç denemem oldu. Ama netice alamadım. Yani kraliçelere yazık oldu maalesef. Olmuyor deniyorsa bir bilinen vardır deyip konumuza devam ediyoruz. Beslenme bakım olarak hasatçı bir tür oldukları için tohumla besleniyorlar. Tohum olarak herhangi bir kuş yeminden verebiliriz. Çim tohumlarından verebiliriz. Hatta fındık, fıstık, ceviz, çekirdek içi gibi bunları da verebiliriz biraz ufalayıp. Gayet seviyorlar. Arada haftada bir veya iki diyetlerine protein eklememize fayda var. Çünkü proteini yumurta gelişiminde, larvaların gelişiminde kullanıyorlar. Bunlar da yumurta beyazı, kıyma, canlı yemler, böcekler vesaire olabilir. Suya ve şekerli suya birçok cinse göre daha az ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü tohumlardan zaten bunun bir kısmını karşılıyorlar. Tüplerini çok kirleten bir tür değil. Orta düzeyde kirletiyorlar. Kış uykusuna ihtiyaç duyuyorlar. Kış uykusuna yatırmak gerekiyor. Kış uykusu dönemleri geldiğinde zaten onu daha ayrıntılı konuşuruz. Nem outworld'lerinde yüzde otuz elli civarında, yaşam alanlarında da elli yetmiş civarında. Normal bir karınca türü. Herhangi bir ekstrem bir şeyleri yok. Sıcaklık olarak outworld'lerinde yirmi beş otuz, yaşam alanında da yirmi bir yirmi altı derece olarak kaynaklarda yazıyor. Ama en güzel verim alabileceğimiz, yumurtalarını en hızlı bir şekilde büyütecekleri sıcaklık yirmi beş yirmi yedi derece arasında. Benim kendi tecrübemle. En ideali bu arada. Yani yirmi beş ve yirmi yedi derece arasında olduğu zaman çok hızlı bir şekilde yumurta büyüyüp, büyütüp besliyorlar. Gelişiyorlar. Çok hızlı bir şekilde koloni gelişiyor. Rahat tür oldukları için yaşam alanının materyalini çok ayırt etmiyorlar. Yuton kullanabiliriz, plastik üç D, plexiler, alçı vesaire hepsi olabilir. Hızlı büyümesi için, yani koloninin hızlı gelişmesi için en önemli faktörler stressiz bir ortam olması, sıcaklık optimum aralıkta olması ve besin eksikliği hissetmemeleri. Bu üç şart optimumda olduğu zaman, ideal bir şekilde olduğu zaman çok hızlı koloni çoğalacaktır. Gene arkadaşlar ilk işçi çıktıktan sonra ne yapmam lazım tarzında bir video. İlk işçi çıktıktan sonra gelecek. Ayrıntılı gene daha güzel uzun uzun konuşuruz. Yani şu an bu yumurtalar yaklaşık üç haftalık. Bir tahmin ediyorum bir bu kadar süre sonra daha ilk işçimi almış olurum. Ufak işçi ekleme denemelerim oldu. Kabul ettiler. Açıkçası birkaç kraliçem kabul etti. Tabii türlerini iyi hesap etmek gerekiyor. İşçileri verirken biraz hassas davranmak gerekiyor. Onunla ilgili de bir video gelecek. Gene talepleriniz, istekleriniz olursa yorumlarda belirtin. Takipte kalın arkadaşlar. Unuttuğum noktalar varsa, eklemek istediğiniz yerler varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere.